Barış, Barış Bey'den başlayalım.
Barış'la başlayalım.
Değil mi? Yani geldik madem buraya, <laughs> aramızda konuşmayalım.
Tabii ki. Tabii ki. Barış'la başlayalım. Ha, ben her geldiğimde çok heyecanlanıyorum. Yine heyecanlandım. O yüzden önce bir Barış'tan alalım detayları.
Barış. Peki. Ee, ya sizin ne özelliğiniz var Altınordu'nun ya? <laughs> Ne var yani, herkes Altınordu diyor, işte alt yapıyor. Ben net söyleyeyim, izleyicilerimiz de beni tanıyanlar bilir. Futbolla çok aşinalığım yoktur. Ondan sonra e, çok da bilmem. Ama Altınordu'yu ben futbol olarak değil de daha çok böyle e, yatırımcı gözüyle ve biraz daha böyle burayı akı... Ya niye anlatıyorum? Barış anlat.
Evet, İşin içinde hepsi var. Yani bir sosyal girişim aslında.
Evet, evet.
Altınordu Futbol Kulübü e, Cumhuriyet'in ilk kulübü. Yani yirmi altı, yirmi altı Aralık bin dokuz yüz yirmi üçte Süleyman Ferit Bey, bugünkü Eczacıbaşı Holding'in büyük dedeleri ve arkadaşları tarafından kuruluyor. E, aslında Altınordu farkı sıradan bir futbol kulübü değil. Çünkü e, burası bir, e, bir taraftan bir futbol okulu, diğer taraftan da hayat okulu. E, hayat okulu dediğimizde de misafirlerimiz gelince de, de hep heyecanlandıran bir şey var. Çocuk, e, buraya davet ettiğimizde ne olur? Çocuklarımızın gelin hayatına dokunur diyoruz. Çünkü burası bir yerleşke. E, burada yüz yetmiş tane yaşları on bir ila on dokuz arasında değişen evladımız, e, yedi gün bizimle beraber.
Bunlar full eğitim görüyorlar değil mi burada?
Burada, e, yani Türkiye'de her şeyin okulu var demiştik. Yani futbolun okulu yok.
Evet.
Hani burası aslında bir futbol meslek okulu ama Avrupa'daki deyimiyle de bir akademi aslında daha ziyade, e, kullanılan, yabancıların kullandığı. E, Altınordu'yu şöyle anlatmak lazım, e, kısaca. Hani futbol dışından geldiniz dedi. İyi ki de geldiniz.
Evet.
Aslında futbol dışı bir sürü şey konuşacağız belki de.
İşte ekonomi olduğu için öyle aldılar getirdiler.
İçinde <laughs> bir piramit örneğiyle vermek lazım. Şimdi biliyorsunuz piramitler uzun yıllardır o üçgen yapılarıyla hep hayatlarını idame ettiler. Altınordu Futbol Kulübü'nün de üç tane, e, ana sloganı var. E, bunun bir stratejisi var. Kulübün bir felsefesi var. Birincisi iyi birey, iyi vatandaş, iyi futbolcu. Bu aslında kulübümüzün de mottosu.
Hı hı.
Sevgili evladımız Onur Alp'ten de az önce, e, bahsettiği gibi yani bir taraftan sadece iyi sporcu olması yetmiyor ama baktığınızda önce zaten iyi birey ve iyi vatandaş geliyor.
Evet, evet, evet.
Onur Alp de hem eğitimini hem futbolunu beraber yürüten, e, evlatlarımızdan bir tanesi, başarıyla yürütüyor. İyi birey, iyi vatandaşın altında Noyan Bey, iyi dediğiniz zaman ya bunu sadece söylemde tutamazsınız. Hareketlerinizle tutamazsınız. Bunu eyleme de geçirmeniz gerekiyor. Bu aslında iddialı da bir şey ve sürdürülebilir olması gerekiyor. Bu da size bir misyon yüklüyor. İyi vatandaş ve iyi birey aslında kendiyle barışık anlamda evlatlarımızı tanımlıyor. İyi futbolcu zaten yani bu bir yetenek işi. Bir ta-, bir taraftan Allah vergisi ama Altınordu Futbol Kulübü'nün esas, e, amacı da bu toprakların çocuklarından Gerçek profesyonel futbolcu yetiştirmek.
Ve sizin iki tane yetiştirdiğiniz e, oyuncu, futbolcu da şu an dünya liglerinde değil mi?
Doğru.
Doğru mu söylüyorum?
Doğru.
Ha.
doksan altı doğumlu Çağlar şu anda Premier Lig'de Leicester City'de oynuyor.
Evet. Evet.
E, doksan yedi doğumlu evladımız Cengiz de e, Roma'da oynuyor, Serie A'da. E, bu devam ediyor. Bu işte baktığınız zaman Berke, Barış, Alican, Erce. E, burası aslında bacasız bir fabrika. Sürekli üretme e, anlamında e, bu şekilde e, organize olmaya çalışıyoruz. Bizim diğer şeyimiz de e, çocuklarımız geleceğimiz. <clears throat> Yani birinci mottomuz iyi birey, iyi vatandaş, iyi futbolcu. Piramidin ikinci bacağı çocuklarımız geleceğimiz. Bu da e, Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Seyit Mehmet Özkan e, bu yola çıkarken e, kendisinin ifadesiyle yani elli yaşından sonra bu gök kubbede bir hoş seda bırakmak amacıyla, yani kimi arkadaşım okul yaptı, kimi arkadaşım e, zeytincilikle uğraştı, kimisi fabrikayla uğraştı.
Hı.
Yani ben sanayiciyim diyor Mehmet Bey. E, ODTÜ mezunu kendisi ve e, tutkusu olan futbolla da böyle bir şeyi hayata geçirmeye e, gayesiyle yola çıkıyor. Bu kolay bir yol değil çünkü e, aslında böyle bir çağlayana doğru yüzen balık gibiyiz. Türkiye'deki bir, bir ekosistemi de değiştirmeye çalışıyor sistem. Çünkü e, Avrupa'nın en genç nüfusuna, otuz milyon genç nüfusa sahip bir ülke. Biz bu ülkede sorunun çocuklarda değil yetişkinlerde olduğunu sürekli vurguluyoruz. Çünkü e, onlara şans verdiğinizde Noyan Bey mutlaka sizi e, haklı çıkarıyorlar. Nitekim az önce saydığınız evlatlarımız, e, devam eden evlatlarımız var. Yetişip büyüyen, bu aslında bir insan bahçıvanlığı bu, burada yaptığımız.
Doğru.
E, Altınordu bu topraklarda fırsat eşitliğini sağlayan e, önemli kurumlardan bir tanesi.
Peki
Böyle ifade edeyim.
konuşacağız Barış.